Trendfutbol'un yeni bölümünden herkese merhaba. Koray abiyle birlikte dört büyükleri konuşmak için buradayız. Ee, aynı zamanda bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız da kutlu olsun. Geleceğin gençleri, geleceğin, e, şu anki çocuklar, geleceğin sporcularını da daha güzel günlerde görmek dileğiyle diyelim abi. Sana atayım pası. Hem hoş geldin hem ne diyorsun?
Evet, hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler. İyiyim Mert'ciğim. Ben de yirmi üç Nisan'ımızı, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyorum. Dediğin gibi inşallah geleceğimiz için, çocuklarımız için daha güzel bir ülke, daha ferah bir ülke, daha mutlu insanlar olur ve ülkemiz adına başarılı insanlar olurlar. Hem kendi çocuğum adına hem herkesin çocuğu adına bunu dileyelim.
Milan'ın da bayramı kutlu olsun abi. Ne yapacak bayramda, var mı onun bayram programı?
Evet. Milan vallahi e, bir İzmir'e gitti annesiyle, bir arkadaşımızın nişanı var. Ben gidemedim işlerim dolayısıyla. Ondan geziyor arkadaş. İyi yani, keyfi yerinde.
O, o iyi, iyi.
Az evvel konuştum, gayet keyifliydi.
Aman ne güzel. Ee, o zaman abi bir de keyifsiz konulara geçelim Süper Lig'de.
Evet.
Ee, hala kız final, e, bölümüne geldik ligin. Ee, kaos devam ediyor. Dün akşam son halkası olarak Fenerbahçe Sivas'ta iki iki berabere kaldı. Ee, Sivasspor gerçekten iyi direnç gösterdiğini düşünüyorum Fenerbahçe'ye.
Evet.
Ama Fenerbahçe'de de o perşembe gününden çıkamamış gibi bir hava var abi. Yani mental olarak, fiziksel olarak da var, mental olarak da var açıkçası.
Doğru.
Ee, İsmail Kartal'ın da dağıldığını düşünüyorum. Son dakika King hamlesinin başka bir açıklaması olamaz çünkü.
Evet.
Ee, hani İrfan oynuyor. Hani eğer on dakika önce yapmayacaksan o değişikliği, e, son dakika, son saniyede ne gerek var o hamleye? Ee, biraz panik havasını ben sezdim, e, Fenerbahçe'de ve göz göre göre gelen bir puan kaybı.
Evet.
E, Fred çok şık bir gole imza attı.
Aynen öyle.
Tebrik etmek lazım bu arada. Performansını arttırmaya devam ediyor ama Koita ile beraberliği yakaladı Sivasspor. İrfan Can güzel bir gol yine. İyi bir organizasyon Fenerbahçe adına.
Aynen.
Öne geçti derken orada artık Fenerbahçe'nin maçı koparması bekleniyordu ama, e, bir penaltı pozisyonu. Manaj'ın, e, golü ki Si-, Sivasspor'un en golcüsü bu sezon.
Evet.
E, ve eşitliği yakaladı. E, iki ikiye geldi maç. Ee, son anlarda ve Fenerbahçe oradan maçı çeviremedi, döndüremedi ve şampiyonluk yolunda Galatasaray, e, e, rahatlatan büyük bir yara almış oldu. Nasıl yorumluyorsun maçı?
Evet. Evet, yani Fenerbahçe için çok ağır bir e, darbe oldu diyebiliriz. Bence e, şampiyonluğunda neredeyse yüzde yetmiş seksen Galatasaray'a kaydığını düşünüyorum. E, çok doğru başladım. Perşembenin gelişinden bu pazartesi aslında biraz belliydi. Fenerbahçe ilk kırk beş dakikada e, bir sıfır kapatmış olabilir tabelayı ama Mert, e, Fenerbahçe ilk yarıda ne kadar hani oyuncuların yorgun ve mental açıdan, fizik açıdan, yani bir kere Olympiakos maçının çok etkilediğini gördük.
Ya tat veren de bir maç yoktu ilk yarıda açıkçası.
Fenerbahçe Evet, ilk yarı Fenerbahçe hani kendi bireysel harika bir vuruşu Fred'in ama onun dışında çok durgun, yorgun bir Fenerbahçe, süngüleri düşük bir Fenerbahçe gördük.
Yani
Ama önemli olan bir de çok güzel bir dakikada geldi. Gol buldu Fred'le. E, ikinci yarı başlangıcı Sivas'ta e, iyi oynayan taraf. Gerçi bir tane Dzeko'nun kaçırdığı vardı ama Fenerbahçe'nin yememesi gereken bir gol. Yani Fenerbahçe futbol takımı şampiyonluğu oynayan bir takımın bu kadar kolay deplasmanda gol yememesi gerekiyor. Yani bir verkaçla adam.
Livakovic hoca, abi ben hat-, Livakovic'e yazarım. Son haftalarda yükselen bir formu var diyoruz ama, e, ya çıkacaksan tam çıkacaksın.
Evet. Kötü vurdu çünkü Koita.
Arada kaldığın an geri geri gitmeye başladığın an o golü yersin.
Yani. Evet.
Yani ya tam çıkacaksın ya da çıkmayacaksın. O kararsız.
Gerçekten de kötü vuruştu Mert bir de. Bacakları açık değil kapalı olsa zaten top, e, çarpıp gidecek. Çok kötü vurdu Koita. Ama dediğin gibi Livakovic'in bacakları da açık olduğu için oradan gol oldu. Ya orada herkesin hatası var. Livakovic'in de var. Ya bu kadar ver kaç. Orada Fred adamı indirse, sarıyı görse, yani diyeceksin Beşiktaş maçında oynay olsun ama zaten hiçbir pozisyon yaratılmayacak. E, Koita çok rahat. Hani antrenman golü attı. Yani onu söyleyebilirim. Ondan sonra işte değişiklikler. E, Dzeko'yu çıktı. Dzeko'nun e, trip atıp soyunma odasına gittiğini duyuyoruz. Ondan sonra artık e, herhalde e, menajer, menajer ya da başka isimler geri döndürdü. Zaten e, şunu bilmiyorum, sen de farkında mısın? Takımda hoca ile biraz bağların koptuğu kanaatindeyim.
Abi Olympiakos maçından sonra da çok normal yani.
E,
Yani hoca elinin tersiyle hem Avrupa maçlarını verdi hem maç sonrası açıklamalarında da genellikle biraz topu ben iyiyim, oyuncularda suç gibi bir, e, tarzı da var.
evet. Evet. Aynen. Biraz top oyunculara gidiyor.
Oradan sonra toparlayamazsın yani.
Aynen. Yani ondan sonra işte oyuncu değişiklikleri falan, e, Fenerbahçe'de hani ayakta kalan ve en iyi isim gene orada çok güzel İsmail verdi. İrfan attı. iki bir oldu. Skoru korumaya gidersin. Tamam, anlarım ama e, yani e, penaltı pozisyonu bana göre de verilmeyebilir. Ama verildiği oluyor. Geçen seneden örnek verebilirim. Valencia Wellington pozisyonu verdiler. Hatta Valencia kaçırdı. Hatırlarsınız Kadıköy'deki dört maç.
Oradan da maç döndü. Wellington da kırmızı görmüştü değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Buna çok benzer bir pozisyon.
Doğrudur abi.
Orada da ufak bir dokunuşu vardı. Bunlara çalınabiliyor. Orada asıl mevzuyu herkes kaçırıyor. Ya dakika doksan artı üç müydü, dört müydü işte Mert? Neydi? doksan mıydı? Ya o kadar uzun top atılıyor. Fenerbahçe'nin iki stoperi hep beğenirim ama onlar da çok yorgun ve iyi gözükmediler. Orada Manaj, Mana'ya topu aldırmayacaksınız arkadaşlar. Ya doksan artık. Adam topu önüne aldırmayacaksın işte. Orada bir dokunuşta
Bir de Fenerbahçe niye o kadar geniş alanda yakalandı?
evet.
Yani o da garip.
Yani garip, garip, çok garip bir şey ya.
Öndesin, niye o kadar tüm takım ileride? Yani biraz orta sahada top tut, ç- top çevir.
Ya işte oyuncu değişikliklerinden sonra da takım zaten biraz hani ne yaparız artık? E, vatan millet Sakarya der gibi bir tane bulalım da ondan sonra çaresine bakarız der gibiydi. E, orada e, keşke bir de Çağlar'ı alsaydı, üçlüye dönseydi. Bunlarda utanılacak bir şey yok son dakikalarda.
Bonucci'yi de al. Yani Bonucci nasıl sakatlandı? Girdi penaltı attı abi.
Bonucci, Bonucci kadroda yoktu.
Penaltı atan adam nasıl sakatlandı?
Ya sakatlık falan yok bence. Bonucci ve Zajc'ı e, ona bakarsan çok da ilginç. Ona da geleyim. E, Zajc'ı kurtarıcı olarak aldığı Zajc kadroda yok. Sakatlığa falan da kimse inanmasın. Beni kimse inandıramaz buna. Yani Zajc ile Bonucci bence teknik heyet kararıyla alınmadı. Hoca onları cezalandırdı. Ama halbuki Zajc'ı kurtarıcı olarak almıştı e, Olympiakos maçında. E, ondan sonra iki iki e, Fenerbahçe'nin ayakta kalan, isyan eden tek topçusu var. İrfan Can Kahveci. Hoca, İsmail Hoca onu çıkartıp beş aydır piyasada olmayan, e, sadece antrenmanlarda gördüğümüz e, ve ne yaptığını anlamadığımız Joshua King'i alıyor. Bu zaten Fenerbahçe'de İsmail Hoca'nın kontrolü kaybettiğinin direkt göstergesi kardeşim. Yani bunu e, herkes herhalde futbolu az çok anlayan herkes farkındadır. Ya İrfan Can Kahveci'yi çıkartacağını kaleciyi çıkartırım son beş dakika İrfan. Çünkü tek isyan eden adam maça Fenerbahçe'de. Yani ki İrfan Can'ın da çıkarkenki söylediği sözler, yani sinirle söyledi de zaten her şeyi anlatıyor. Yani dudak okuyan insanlar anlamıştır. Haklı ama çocuk ya. Tek isyan eden. Belki değil mi? Ya zaten Cengiz'i almışsın gene hiçbir şey yapmıyor.
Bir de son saniye abi yani çok King'in ayağına top girip gelmeyeceği belli değil.
E Serdar Aynen. Yani e, Batshuayi'den evvel Serdar'ı alıyorsun hocam. Onu da anlamış değilim. Serdar kötü niyetli değil de her topta kendini yere atmaya çalışan Fenerbahçe topçusu olmaz kardeşim ya. Herkes diyor ki penaltı. Ya ne penaltı? Dokunmayla penaltı mı olur ya? E o zaman Djiku'nunki de niye penaltı değil diyorsunuz? Hani Serdar'ın bir son dakika galiba ismini unuttum. E, savunma oyuncusunun değdi. Öyle penaltı mı olur? Hemen bırakırsan ya Avrupa'da maç izliyoruz kardeşim. Bu kadar kolay penaltı mı çalınır ya? Yani penaltı diyen arkadaşlar ona söylüyorum. Serdar her aldığı ceza sahasında içindeki topta düşüyor abi. Böyle bir şey yok yani artık dünya futbolunda ya. Biraz mücadele istiyoruz. Yani Serdar'ı alıyorsun, Batshuayi'yi alıyorsun sonra. Bence Batshuayi önce girmeliydi. Ya Batshuayi, Dzeko beraber oynamaz diye kanun mu var Mert?
Hiç göremiyoruz ya.
Yani işte, evet.
Ben çok ilginç yani hoca kontrolü kaybetti. Bu çok açık ve net söylüyorum. İsteyen iste. Fenerbahçe buradan dönüp şampiyon dahi olsa İsmail Kartal'a devam etmemeli gelecek sezon. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne gittin diyelim. İsmail Hoca ile olmaz. Bak İsmail Hoca iyi bir insan. Severiz. Fenerbahçe'nin çok önemli hizmetlerde bulundu ama yani olmuyorsa da zorlamamak lazım. Bu dünyada da böyle hocam. Yani senle Fenerbahçe bu kadroyla daha ilerine layık. Yani bir kupa kaldı. Onu da alamazsan yani şu kadro sıfır kupayla sezonu kapatırsa yani kupayı hadi dedin ki e, kupa hani çok kale almıyoruz. Hadi neyse dediler. E, Süper Kupa ben biliyorsun hep hatalı dedim. Seninle yayın yaptığımızda. E, ellerinle Galatasaray'a verdin. Olympiakos maçı için bana göre dinlendirdiğin iki adam al burada da puan kaybettin. Orada Fred'le İrfan'la devam etseydin belki yarı finaldeydin. E şimdi neyi kaybedeceksin hocam ya? Yani nasıl eleştirmeyeyim? Kızıyorsun eleştirdiğimde. Dün de diyorsun ki biz puan kaybetmedik. beş maçımızı alırsak şampiyonuz. Hocam yetmiyor ki artık. üçte iki dört puan var. Galatasaray sana kaybetse bile bir beraberlik daha almak zorunda. Nasıl alıyorsun şampiyon hocam? Yani nasıl oluyorsun? Bana da anlat, ben de anlayayım. Yani matematik denen bir şey var Mert. dört puana çıktı.
Evet, Galatasaray'ı kaybetmesini beklemek zorundasın yani.
üç puan olsa anlayacağım. Evet, işte onu demek. Evet, yani Galatasaray maçına üç puan geride çıkarsın. Kazanırsın, lafım yok. Ama şu an dört puan. O yüzden bunu diyemezsin. Hoca kontrolü kaybetti. Yani zaten teknik e, staffının da iyi olduğunu düşünmüyorum. Bunu baştan beri söylüyorum zaten. E, bizi dinleyenler bunu biliyor. O yüzden gidişat iyi değil. Bir derbi oynanacak. O maç da kolay değil artık.
Kesinlikle sana katılıyorum abi. Derbiden önce Beşiktaş da Ankaragücü sınavını iki sıfırla geçti. Serdar Topraktepe yönetiminde sahada güzel futbol izlenimi veren, e, üstündeki ölü toprağını atan ve herkesin performansını yukarı çıkardığı bir Beşiktaş vardı.
Evet. Evet.
E, belli bir hücum planları, set hücumu, çalışılmış organizasyonlar gördük ve bunun sonucunda Muçi ile öne geçti Beşiktaş ilk yarıda. E, ikinci yarıda tabii, e, sol bekte Emrecan'ın sakatlığı nedeniyle Tayyip Talha'nın sol beke geçmesiyle Ankaragücü ister istemez, e, daha, e, baskın, daha rahat gelebilen bir taraf oldu Beşiktaş'a.
Evet.
E, ama Muleka'yla fişi çekmeyi başardı ve iki sıfırla, e, hanesine üç puanı yazdırdı Beşiktaş. Bugün de Türkiye Kupası maçından önce, e, bir nefes aldı. Ankaragücü maçını da kazanıp derbiye, kupada kazanıp derbiye de moralli gitmek istiyor. E, sen bu Ankaragücü iki sıfırlık maçı nasıl yorumlarsın?
Öncelikle şunu söyleyeceğim. Tüm Beşiktaşlara da buradan soralım. Ee, ben, benim fikrim bu. Eğer Beşiktaş Fernando Santos'la anlaşmayıp Serdar Hoca'ya devam etseydi bence şu an üçüncüydü. Hem de e, ciddi bir puan farkıyla Trabzon. Onu net bir şekilde ben iddia ediyorum. Yani bu futbol bilgisi değil. Yani görünen her, herkes anlıyordur. Bence e, özellikle Türk oyuncu kadrosu Serdar Hoca ile çok daha rahat hissediyor kendini. Yabancıların da bazıları. Bence yanlış yapıldı. Orada hem de ciddi bir para kaybı oldu Mert. Onu söyleyelim başta. Evet, iyi bir e, Beşiktaş'ta ilk defa uzun zaman sonra Beşiktaş maçı izlerken ha Beşiktaş iyi oynuyor ya dedik yani. Beşiktaş güzel oynuyor. Bugün ha Muçi bir şeyler yapıyor. Bak oynayamıyorlardı. Formsuz dediğimiz oyuncular iyi oynuyor dedik. E, ki eksikler vardı. Sol bekteki sıkıntıyı sen de dile getirdin. E, bir provaydı bu. Şu an bizim yayın yaptığımız saatlerde daha maç başlamadı ama biliyorsun akşam bir maç var. Yani Beşiktaş aslında hem de Ankaragücü güzel de bir prova yaptı. Çünkü Beşiktaş için çok önemli bir maç. Kupa. Bak şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe bu kadar mükemmel sezon geçirdi. Belki sıfır kupayla kapatacak ama Beşiktaş'ın bir kupayla kapatma şansı var Mert. Ya da Trabzonspor'un çok eleştirdiğimiz iki takımın.
Doğru.
Yani futbolun da cilvesi. O yüzden Türkiye Kupası'nda çok böyle kale almamanın da çok mantıklı olduğunu düşünme, düşünmüyorum ben. Geçen sene de aynısını Fenerbahçe yaptı farkındayım. O yüzden çok değerli bir maç öncesi. Önemli bir e, doneler bıraktı. Tabii her şey daha farklı olacak kupada. Bir kere tribünlerin daha dolu olacağını düşünüyorum. Daha sert bir atmosfer olacağını düşünüyorum. Bilmiyorum katılacak mısın? A, pardon, ilk maç Ankara'daydım. Yanlış söyledim.
Ankara'da abi.
Pardon, özür dilerim. Tamam, gene de aynı şey. Ankara'da da stat dolu olacaktır. Ee, o, yanlış söyledim, özür diliyorum. Yani daha böyle farklı bir maç izleyeceğiz. Daha sert, daha böyle iki takımın da daha kontrollü olduğu. Ee, o yüzden e, iyi bir prova oldu Beşiktaş için. Hem e, Ankaragücü hem derbi, Fenerbahçe derbisi hafta sonu. Ben Serdar Hoca ile böyle işte ligin son haftaları ve kupada kupa alınabilirse iyi bir kapanış yapabileceğini düşünüyorum Beşiktaş'ın. İşleri kolay değil. Hem Ankaragücü hem de finale kalırsa ki Trabzon'u daha yakın görüyorum. O da kolay değil. Yani üç tane zorlu da maçı var Mert. Ama Beşiktaş ideal en iyi kadrosuyla bunu yapabilecek de kapasitede. Çünkü çok da zorlayıcı rakipler yok. Hani bir Fenerbahçe'ye de Galatasaray olsaydı bunu konuşmazdık. O yüzden ciddi bir şansı var. Bundan sonra iş Beşiktaş e, yönetimine düşüyor aslında. Şimdi Serdar Hoca'ya devam ettin. E, isimler duyuyoruz, sen de duyuyorsundur. Bunların başında bizim çok sevdiğimiz Serie A'nın benim <laughs> beğenmediğim hocası Sarri var. Onun dışında işte kulübün yardımcısının adını unuttum. Sen hatırlarsın belki.
Pep Lijnders.
Heh, aynen onun ismi var. Onun dışında Sergen Hoca'nın ismi var. Onun dışında Erol Bulut hocamızın ismi var. Onun dışında İlhan Palut.
Şenol Güneş.
Evet.
Böyle isimler dolanıyor. Bir de Pinheiro var Portekiz Ligi'nden. Yani bu isimler dolaşıyor. Ben bu isimlerden kim dersen tabii ki Sergen Hoca derim. Yani ben Türk Hoca ile devam edilmesi taraftarıyım.
Ben İlhan Hoca'yı tercih ederim şu an abi.
İlhan Hoca'yı da ya Erol, Erol Bulut'un e, bilmiyorum ki Cardiff'te de kısıtlı kadroyla kötü işler yapmıyor. Onu da belirtelim. Ama Erol Bulut çok eleştiriliyor. Kolay eleştirilebilen bir hoca. Hani tabiri caizse lobisi olmayan bir hoca. Çok kolay, çok eleştirilecek. Zorlanır Beşiktaş'ta. O yüzden Sergen ya da Sergen Yalçın ya da İlhan Palut daha mantıklı. Yani diyeceksiniz Sarri'yi nasıl istemiyorsun? Ben Sarri, Sarri'nin hocanın da bir lafım yok ama bizim ligde seninle de yayın öncesi konuştuk ya, Sarri isteyecek belki yedi sekiz tane iyi transfer, bir Beşiktaş bir altmış yetmiş milyon euro daha kullanır belki. Yani kolay değil. Bilmiyorum ama tabii Hasan
Bir de abi Sarri'nin futbolu da yani Santos'tan ne farkı olacak Sarri gelirse?
Evet, Sar-, Sarri'nin futbolu Beşiktaş'ı bence yani taraftarını memnun etmez ama tabii ki kararı verecek Hasan Arat ve yönetimidir. E, merakla bekliyoruz. Yani Beşiktaş'ta bu yaz transfer sezonunda bizim hani bayağı takip edeceğimiz, merakla bekleyeceğimiz bir takım şu an. Çünkü gerçekten fazlaca transfere ihtiyacı var. Gel gitler ne olacak, hoca ne olacak? Merakla bekleyeceğiz. E, Beşiktaş için ama şu var Beşiktaş'ta Hasan Başkan'la diğer branşlarda da ataklar var. E, voleybolu da sıkı takip etmeye çalıştığım için çok da iyi bir...
Evet, Salih Şahin önemli bir imza milli sporcumuz.
Evet, onun dışında iyi de yabancılar e, düşünülüyor. Hatta Fenerbahçe'den bir ismi de almaya çalışıyor Beşiktaş. Şimdi vermeyelim, tam netleşmedi. Yani voleybolda öyle bir atak var. E, basketbolda hakeza hem kadınlarda hem erkeklerde bir atak var ki e, Beşiktaş'ın Dusan Alimpijevic'i Efes'in de istediği söyleniyor. Ben ama Hasan Başkan'ın bırakacağını düşünmüyorum.
Kadın futbolunda da ciddi bir atak var.
Yani, evet,
Yani ligin ikinci yarısında Beşiktaş yedide yedi yaptı. Bir de Fener derbisini de kazanarak üstelik.
evet, sen daha iyi biliyorsun orayı. Yani bir atak var. Bunu inşallah futbola da dökebilirler. Beşiktaşlar için daha böyle spor dolu, futbol dolu bir sezon bekliyoruz gibi geliyor bana. Bu, bu, bu maçla alakalı Ankaragücü tarafında ben
Dün de Galatasaray basketi son saniyede kaybettiler. Bir sayı farkla.
bence ama orada bir hakem hatası var. Ee, bir faul var.
Var var.
Orada es geçildi bence. Gördüm. Maçı izlemedim ama sonuçta e, sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla bir es geçilen bir durum var. Orada bir hakem hatası olmuş. İyi maç olmuş. Galatasaray kazanmış. Yani evet, evet Beşiktaş için bunları söyleyebiliriz.
Güzel maçtı.
Ankaragücü için de kaybetti. Hala küme düşme e, sıkıntısı ve korkusu var ama ben düşeceklerine inanmıyorum. Yani daha düşebilecek takımlar var. Ben Pendik'in artık mucizelere bıraktığını düşündüğüm için yani Gaziantep, Hatay, e, işte biraz Ankaragücü, biraz diğer takımlar ama e, Hatay'la Hatay, Karagümrük ve Gaziantep arasında geçecek bir yarış gibi görüyorum Mert, bilmiyorum.
Karagümrük.
Derbi için ne diyorsun abi? Şimdi Fenerbahçe'de o kara bulutlar başladı. Beşiktaş da rüzgarı arkasına aldı.
Evet.
Kadıköy'de böyle maçları oynamayı Beşiktaş seviyor.
Şimdi e,
Ee, sen ne diyorsun? Nasıl bir derbi olur?
sana şunu söyleyebilirim. Durum durum nasıl olabilir biliyor musun? Cuma günü Galatasaray'ın Adana deplasmanı. O maç çok belirleyici bu maçta. Şimdi Adana'da skor işte Adana Demirspor sıfır Galatasaray iki, Cuma saat yirmi ikide skor geldiğinde puan yediye çıktığında Fenerbahçe için çok zorlu bir derbi seyrederiz. Ama olur ya futbol, Adana Demirspor bir Galatasaray sıfır. Futbol olabilir. O zaman bambaşka bir Kadıköy yanar yani o gün. Öyle söyleyeyim Mert. O yüzden e, kolay değil. İki takım için de kolay bir maç olmayacak. Fenerbahçe'de kabul edelim çokça formsuz oyuncu var. Bunların başında Tadic, Szymański, Dzeko geliyor ki hücum attı. E, Beşiktaş'ta Serdar Hoca. Beşiktaş'ın ilginç Fenerbahçe maçları vardır hatırladığımız. Böyle kötü gittikleri sezonlarda. Yani Daum'la gelip yirmi maç sonra yendiği bir Fenerbahçe Mustafa Deniz'e yirmi beş maç mı ne kaybetmiyordu Kadıköy'de. Ronaldo atmıştı, iki bir kazandığı bir maç var. İşte o Pankolu maç var. Fenerbahçe'nin süper oynadığı ama Beşiktaş'ın yendiği.
Geçen seneki maç var.
Aynen. Geçen seneki maç var. Erol Hocalı bir maç var gene kaybettiği Fenerbahçe'nin. Hatırlarsan. dört üç mü kaybetmişti?
Evet, o da dört.
dört iki miydi?
Evet, o da dört üçtü.
Yani o yüzden e, Fener Beşiktaş maçlarında ben kesin Fener diyemem Kadıköy'de daha iyi olsa. E, zorlu maç olacak ama Cuma çok etkileyecek. Onu söyleyebilirim. Hakem de herhalde hayırlı olsun Euro iki bin yirmi dörde gelen Halil Umut Meler'i verirler.
Bakalım. Öyle mi diyorsun abi? Ben bir Volkan Bayarslan yorumu da duydum sanki.
Ya olabilir ama herhalde bir e, onurlandırmak isterler diye aklıma öyle geldi açıkçası. Yoksa e, çok biliyorsun beğendiğim bir hakem değil yani.
Bakalım. Evet, zaten Türkiye'de genel olarak hakem profilleri sorunlu.
Evet.
Bir de V A R hakemi kim olacak? Bence asıl V A R çok kritik olacak derbide.
Tabii var yaba, yabancıyı da artık kimse beğenmiyor. Bak iki haftada yabancı hakemler de sokak oldu ya. Ya ya öyle bir yani adamı işte Galatasaray Üniversitesi, Fenerbahçe'nin yani artık iyice iş trollüğe döndü be Mert.
<chuckles>
Dün onları insanlar inanıp da ekranlarda söylüyor falan.
Vallahi.
Ya bir ya gerçekten çok zorlu bir futbol iklimimiz var ya.
Sorma abi ya. Kesinlikle abi. O zaman hemen bir, eee, Galatasaray'a geçelim. Galatasaray sahasında Aslantepe'de Pendikspor'u rahat geçti. dört birle geçti. Eee, Icardi'nin, eee, de sahne aldığı maçta Galatasaray skoru gitmeyi başardı. Etkili oyun. Eee, tek golle, eee, Pendikspor üç sıfırdan üç bire getirse de bu zaten maç koptuğu noktadaydı. İlk yarı çok keyif vermedi maç ama ikinci yarı daha keyifli, daha heyecanlı geçtiğini söyleyebiliriz Galatasaray adına. İlk yarıda bir rehavet mi diyelim, rakipten kaynaklı mı diyelim ama ikinci yarı maçı çözmeyi başardı Galatasaray ki Mertens'in etkili oyunu da gerçekten göze çarpıyor o yaşına rağmen, eee, diyelim ve sözü sana bırakayım abi.
Evet. Aynen.
Evet, şöyle söyleyebiliriz. Çok beklediğimiz bir maç, çok beklediğimiz bir skor. Zaten Galatasaray'ın asla takılacağını aklım ucundan dahi geçirmiyordum. Beklenti evet, ilk yarı biraz zorlansa da skoru aldı, rahat aldı. Daha da farklı olabilirdi. Pendikspor Fenerbahçe maçı kadar yani şey demek istemiyorum. Orada çok yattılar, kalktılar, işte daha sert oynadılar değil ama Galatasaray şu var. Şunu kabul edelim. Son haftalarda Fenerbahçe yukarıdan aşağı doğru iniyor ama Galatasaray'ın da Mert, şunu kabul etmemiz lazım. Oyunu daha iyiye gidiyor. Ya bir Mertens'e şimdi ben nasıl Mertens'e bakıyorum kaç yaşında?
Evet.
Bir de Szymański'ye bakıyorum. Aynı bölgede oynadığı için bir taraf sallanıyor şu an. Ama Mertens yaşına rağmen çok etkili oluyor oyunda. Icardi ya beğenirsin be, bir şekilde adam hiçbir şey yapmıyor. Bir bakmışsın tabelayı değiştirmiş Mert. Yani yirmi gole ulaştı çaktırmadan ha. Kimse yirmi, herkes diyor ya, penaltıyı da atmak meziyet. İşte Fenerbahçe atamadığı için Avrupa Ligi'nden eğlendi. Bak dün Rey, Rey Manaj gibi penaltı atabilen oldu mu Fenerbahçe'de oyuncu dışında? Adam ne kadar rahat attı, tak köşeye bıraktı.
Yok. Evet.
Yani onlar da önemli. Icardi, Icardi hatta bir sahada olsaydı Dzeko'yu da geçmiş olacaktı. Kerem yerine o atardı çünkü. Ya Galatasaray için çok beklendi.
Mesela abi üç sıfırdan üç bir oluyor.
Evet.
Gole nasıl itiraz ediyor Galatasaray cephesi? Yani o şey de istiyor.
Aynen. Galatasaray istiyor, ısırıyor abi. Isırıyor Galatasaray.
Bir inanmışlık var.
Galatasaray ısırıyor. Fenerbahçe'de bu yok şu an. Ya o hake, şey işte o penaltı pozisyonunda Fenerbahçe oyuncular da İsmail Hoca bakıyor ya biraz Fatih Terim, Okan Buruk, Abdullah Avcı gibi hocalar orada hakemi bir etki altına almaya çalışır ya. İsmail Hoca bakıyor öyle. <laughs> Yani bu işlerde bunlar çok etkili. Ya Galatasaray beklediğim skoru hiç şaşırmadım. İyi durumdalar. E, rekor üstüne rekor kırıyor Okan Hoca. Çok beğenmeyenleri var ama burada ısrarla söylüyorum. Ben Okan Buruk'un iyi bir teknik adam olduğunu düşünüyorum. E, bir kere oyuncu yönetimini iyi yapıyor.
Ben de aynı fikirdeyim.
Yani oyuncularla iyi anlaşabilen bir teknik adam. Bu ortada yani iki yıldır. Hatta Başakşehir'de de.
Herkesten verim alıyor yani her mevkide.
Aynen. Bunu Başakşehir'de de gördük. Rize'de de gördük. Rize'de hatırla Vedat Muriç çok iyi bir çıkış yakaladı onunla. E, Akhisar'da hakeza kaç tane oyuncu çok iyi oynadı onunla. Yani o yüzden Başakşehir'de İrfan'ın muhteşem performansı vardı Şampiyonlar Ligi'nde. Yani bunları yapabilen bir isim. Beklediğimiz skor Pendik için artık kolay değil. E, kardeşi Eyüpspor geldi. Herhalde Pendikspor'u bir alt lige uğurlayacağız ben.
Öyle gözüküyor abi. Ee, kolay değil işleri diyelim. O zaman ardından Galatasaray'ın e, Adana Demirspor deplasmanını konuşalım. Ne diyorsun? Kolay maç olmayacaktır ama e, rüzgarı da arkasına aldı Galatasaray şu an.
Ya kolay maç, evet kolay maç olmayabilir ama son yirmi maçta galiba bir ya da iki kere kazanabilmiş bir Adana Demirspor var. Bunu da kabul edelim. İnanılmaz bir takım erozyonu yaşamış bir Adana Demirspor var. Yani şimdi Nani de kadro dışı kaldı. Neredeyse bütün yıldızlarından sıyrılmış mı diyelim, kurtulmuş mu diyelim, yollamış mı diyelim bilmiyorum ama öyle bir durumda.
Favori Galatasaray maçtı. Yani o gün çok sıcak olacakmış Adana. Hani maç saatinde bile yirmi beş derece bir hava bekleniyor falan ama maç sekizde bir şekilde daha serin hava olur. E, maçın favorisi Galatasaray. Ben Galatasaray'ın takılmasını orada sürpriz buldum. Açık ve net söylüyorum.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. O zaman Trabzonspor'a geçelim. Karadeniz ekibi Kayserispor deplasmanından iki birlik galibiyetle ayrıldı. Ortada geçen bir maçtı. Kayserispor da aslında, e, puan almaya hak eden performans sergiledi diyebiliriz.
Evet.
E, ama Trabzonspor sonuca gitmeyi başardı.
Bildi.
E, önemli bir üç puanı hanesine yazdırdı. Nasıl yorumluyorsun?
Evet, Trabzonspor'da bir öyle bir böyle devam ediyor Mert yani. Bir iyi spor, bir kötü spor. Ee, Enis Destan'ın gol, gol atması önemli. Yanılmıyorsam çok uzun zaman oldu atmayalı. Ee, Pepe'nin de öyledir hakeza. Pepe'nin goldeki e, kaçışı ve bırakışı iyiydi. Ben Pepe aslında biraz kendini futbola verse ligin önemli isimlerinden biri olur ama işte. Zaten buralara düşme sebebi futbolundan kendini verememesi ve bence mental sıkıntıları o, o ismin.
Evet.
Kayseri'de sıkıntı var. Kötü oynamıyorlar ama Mert, farkındaysan son haftalarda sonuca dökemiyorlar bunu. Başkanla seyirci arasında da sıkıntı oldu. Başkan da biraz kusura bakmasın Ali Başkan, fazla kibirli davrandı. Yani bu böyle işte kulüpte sıkıntı yaşar taraftarla. Biraz sinirliydi herhalde maç sonu olabilir ama bence biraz sinirleri tartarak da konuşmak canlı yayında daha mantıklı gibi geliyor bana. Ama Kayseri düşmez. Bir şekilde kendini atar. Ama bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun? Burak Hoca ile devam mı? Ben Burak Hoca'nın hala da biraz birinin yanında, e, hocam kusura bakmasın Burak Hoca diyoruz. Hani artık hoca oldu ama biraz daha pişmeye ihtiyacı olduğu kanaatindeyim. Yani bir iki sene.
Zaten abi yani deneyimi yok ki. Geçen sene yazın futbolu bırakan biri iki üç ay te-, e, yardımcı hocalık yapıp direkt A hocalık, yani o kadar kolay da olmamalı.
Evet. Hı hı. Onu demek istiyorum.
Burak Yılmaz'ın lehine de olan bir şey değil bu açıkçası yani.
Ya da hani şey yapabilir. Bir alt ligde Mert Arda Hoca gibi, Arda Turan gibi bir alt lig takımını böyle bir sezon çalıştırıp çıkartır çıkartmaz o önemli değil. Yani orayı deneyimleyip Süper Lig'e atlarsa bence çok daha başarılı olma ihtimali var. Şimdi kolay değil. Bir şey demiyorum yani. Tabii ki o da kendine güveniyordur. Çok fazla önemli. Dört büyüklerde oynadı, gitti Avrupa'da oynadı. Bunlar da önemli deneyimler tabii ama bilmiyorum. Daha bence zamana ihtiyacı var. Trabzonspor için de aynı Beşiktaş dediğimiz gibi hedef kupa. Orada tabii Karagümrük'ün ligi düşünüp belki de Mert bilemiyoruz. Karagümrük ligi çok daha ciddiye alıp burada daha rotasyonlu bir kadroyla da çıkabilir. Birlikte hani ateş çemberinde Karagümrük. Ama Trabzonspor her halükarda turun favorisi. Abdullah Avcı da hani yarım sezonda geldiği sezonda bir de kupa alırsa onun için de başarılı bir sezon olur bence yani.
Gaziantep maçı hakkında ne düşünüyorsun abi? O da Gaziantep'te ateş hattında.
Vallahi, e, şunu biliyorum, Gaziantep her maça prim vaat etti yönetim. Yani ciddi bir prim veriyorlar. Çünkü Bu son haftalarda bunlar çok önemli Mert. Takım iyi durumda değil. Kasımpaşa gibi zorlu bir maçı geçtiler. otuz dört yaptılar değil mi puanlarını? Az da olsa bir en azından Hatay'ı geçmiş oldular.
Sanırım.
Yani kolay değil Trabzonspor için. Biraz da yorgun olacak. Ya sonuçta hafta içi maçı var. Beraberliğe yatkın bir maç bekliyorum ben.
Kesinlikle abi. Bakalım neler olacak göreceğiz. Ağzına sağlık. Eee, keyifli bir yayın oldu.
Teşekkür ederim.
Sağ ol katıldığın için. Efendim programın sonuna geldik. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir başka bölümde görüşünceye dek de hoşça kalın.
Hoşça kalın.